Duhan abiden hepinize merhaba arkadaşlar.
Yani keşke eğlence kadar forma bile böyle bir şey seçmemiş ama
Bugün Micro Motors açacağım. üç tane şey var. Bir aksesuar çıkıyor, bir mekanizması çıkıyor, bir de araba çıkıyor.
Bununla beraber karantinası dönemleri ve spor organizasyonları sonra Rus Bolşoy Tiyatrosu da seyircilerini YouTube kanallarında izlemeye başladı.
Ben bir tanesini açtım. Böyle serisi var. Serilerinin adını söyleyeyim.
İlgilenen izleyicilerimiz için seyircileri fındıkkıran ve uyuyan güzel gibi altı farklı altın koleksiyonlar ve ülkeler sanatseverlerle buluştu.
Bir tane hız, hız serisi, Nitro serisi, Hot Rod serisi, bir de canavar kamyon serisi ve onlar nadir bulunuyor en altta.
Bu arada gördüğünüz gibi sevgili izleyenler, ister filmler, ister diziler, isterseniz de sanat dolu bir karantina.
Ben şimdi şu ikisini açtım.
Vahapoğlu'nun da geçenlerde söylediği gibi karantinalar ne işe yarar diye sorabilirseniz, karantinada nasıl vakit geçirmeye çalıştığını yazalım.
üç ve ikiyi. Aksesuar olarak bu çıktı. Fırlatıcı da bu çıktı. Lastik çıktı ama lastik yere düştü.
Unutmadan söyleyelim, TÜBİTAK'ta sırf evde kalın diye beş bin Eser'in P D F'sine erişim açmış.
Onu bulacağım.
Siz yeter ki bekleyin. Dünyada neler oldu biraz ona bakalım sevgili izleyenler.
Ve şimdi son paketimize geldik.
Sevgili izleyenler, Çin belayı başımıza sardıktan sonra normal hayatına döndü.
Araba. Oo.
Ya da öyle olduğunu iddia ediyor.
Araba galiba Nitro serisinden. Hemen bakıyorum.
İki ay boyunca karantina altında kalan Wuhan'da boşanma için yapılan başvuru sayılarında korkunç bir artış oldu sevgili izleyenler.
Hmm. Ha, Nitro'ymuş. Yanlış oldu.
Ülkemizde de aile içi pürpür kaynaklı telefonlarda artış olduğu belirtilmişti.
Hmm. Evet, benimkisi Hot Rod serisinden High Auction.
Hemen bu noktada hatırlatalım. Kadın cinayetlerini durduracağız platformunun bu konuyla ilgili bir kılavuzu var. Online olarak erişebilirsiniz. Dünya olarak yepyeni şeyler tecrübe ettiğimiz ve öğrendiğimiz şu günlerde evlilik yeminlerine iyi günde kötü günde seçeneğiyle beraber belki de karantinada seçeneğinin de eklenmesi gerektiği böylece ortaya çıktı.
Evet, burada bunu çıkartmaya çalışıyorum.
Ya ben Çin'i niye tutuyorum? Neyse ki kendine bile tahammül kalmamış Hindistan. Test meraklısı insanlar için testlerin şahı burada sevgili.
Plastiği çıktı. Böyle bir araba çıkıyor.
Buyurun karantina testi.
Bunu buradan çıkartıyorsunuz.
İyisin bundan da sağlam çıkarsa şüpheniz gerek
Altta boncuk oluyor. Böyle araba istediği gibi dönüp gidebiliyor.
Normal hayatı kaosça karmaşa olan bir ortama benzetilecekse de dünyanın salı pazarına denk gelen Hindistan'sa sürecin kalabalığını dönemiyor sevgili izleyenler.
Göstereyim.
Vallahi şaşkınlıkla izliyoruz. Bir buçuk milyarı geçen nüfusuyla ülkede sadece bin yirmi dört vaka ve yirmi dört ölüm var sevgili izleyenler.
Ve araba, evet, anladığıma göre bu kısım çıkıyor.
Aile aşı hem yiyecek pişirmenin, inek dışkısıyla banyo yapmanın demek ki bağışıklığı kuvvetlendirecek bir özelliği var.
Şu kısımlar çıkmıyormuş. Evet, kısmı çıkarıp değiştirebiliyorsunuz.
Gerisi çaresiz kalmış yahu.
Bakın böyle çıktı ve aksesuarını değiştirebiliyorsunuz.
Bununla beraber ülkede sokağa çıkma yasağının da olaylar ciddileşmeden ilan edilmesi büyük etken tabii. Polisler sokakta gezenleri pembe coplarla simetler vurarak yolluyormuş.
Evet, çok garip ama sanki lastiği ararken yeşil bir şey bulmuştum.
Copla yetinmeyenleri de bir araya toplayıp böyle şeyler yalıyorlarmış. Bu iş bittiğinde belli tecrübe edilmiş ama harika kalçalara sahip olacak Hindistan halkının Sosyal mesafenin önemini de genel olarak anlatıyor.
Acaba o yedek değiştirici mi? Evet, yedek değiştiriciymiş.
Amerika'da da işler kontrolden çıktı sevgili izleyenler. New York ve New Jersey'nin karantina altına alınması konuşulurken Trump koronavirüse karşı iki trilyon dolarlık ekonomi paketini açıkladı.
Evet, yedek değiştirici çıktı. Böylece değiştirebiliyoruz. Yapımı da şöyle. Bunu arkaya yerleştiriyorsunuz.
iki trilyon doları vallahi kafamızda canlandıramadık ee, sevgili izleyenler. Yani iki trilyonu zaten Türk lirasına çevirmeye Google'da yorma aklını bebeğim, böyle şeylere uyarıcı gelmiyor.
Hmm.
Ama bir trilyon doları nasıl geleceğine dair şöyle bir görüntüye ulaştık.
Bir dakika. Anne. Lastik arabanın arabadan çıkıyormuş.
Ne tarafa gidiyor? Neyse efendim, bize ne el alemin parasından.
Evet.
Biz de virüsle mücadele için konut satışlarında yükselen enflasla ev alımı uygulamasına geçtik.
E, Monster serisi özel seriymiş.
Artık <laughs> arada denk geldi.
Ama ben onu bulacağımdan pek emin değilim.
Ha bu arada Amerika'da vaka sayısı yüz elli çıkarak dünya korona vakaları listesinin başına yükseldi.
Neyse, şimdi yapılışında bunu geriye koyuyorsunuz.
Biz bu haberi Türkiye'den aldık.
Sonra bunu e, böyle
Ama ne sağlıkçılar ne devlet görevlileri Trump'ı olayın ciddiyetine hala ikna edemiyor bu arkadaşlar. Meksika'dansa muazzam bir açıklama geldi.
yerleştiriyorsunuz lastiği.
Bir vali fakirlerin virüse karşı bağışıklığı var, zenginler risk altında, rahat olun diyor.
Evet, yapması azıcık zor bu lastiği.
Yani sevgili izleyenler, Orta Doğu böyle bir valiyi nasıl kaptırmış Meksika'ya? Kendisini Orta Doğu'nun siyasi sahnesinde görmeyi bekliyoruz e, haritasından. Sevgili izleyenler, İngiltere'de enfekte kişi sayısı yedi bin beş
Evet. Bu da böyle fırlatma mekanizması için böyle.
açıklamasıyla önüne birinci geçilirken Trump saçlı Başbakanı Boris Johnson'ın korona testi maalesef pozitif.
Ve en sonuncu olarak da bunu,
Bununla beraber hala annesinin tahttan inmesini bekleyen dünyanın en yaşlı prensi Prens Charles ve tahttan inmeyen kraliçesi Elizabeth'in de testlerinin pozitif çıktığına dair söylentiler var. Lakin Royal Ninemiz tahtta olduğu süre içinde on üçü İngiltere'de olmak üzere kendisini hükümdar kabul eden ülkelerde yüz elliden fazla başbakan gördü.
affedersiniz yanlış taktım.
Kendisi ne virüsler ne vebalar yaşadı sevgili izleyenler. Nenemiz koronadan da yırtar diye tahmin ediyorum. Peki ülkemizde neler oluyor? altmış beş yaş üstüne gelen dışarı çıkma yasağıyla kamu görevlilerimiz ve gönüllülerimiz gözümüzün nuru tontonlarımızın ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyorlar, devam ediyor.
Evet, bunu böyle geriye doğru, bir dakika.
Bu tontonlardan biri de Afyon'da yetmiş bir yaşındaki teyzemiz. yüz on ikiyi arayarak kuzucuklarımın yemi bitti demesiyle belli ki edebiyatı ve teşbih sanatı kuvvetli polislerimiz hemen harekete geçerek nenemizin torunlarına yiyecek polis götürmüş.
Hı hı. Hı.
Ancak eve gittiklerinde nenemizin kuzuyu torunlarına benzetmek için değil, dümdüz kelimenin gerçek anlamıyla kullandığını görmüşler. Evet, nenemiz evinde iki kuzusuyla oturuyormuş. Şaşkınlıklarını bir kenara bırakan polislerimiz hemen kuzulara da yem götürmüşler. Teyzemize kuzucuklarıyla haydi tadında bir hayat diliyoruz. Bir diğer ilginç olay da Marmaris'te gerçekleşmiş. Dünyanın haline mi dertlendi yoksa keyif için mi bilemiyorum. altmış beş yaşında bir amcanın Rakı almak için evinden dışarı çıktığında jandarma tarafından görülüp evine geri gönderilmiş. Jandarma daha sonra amcamızın rakısını alıp tutanak ve para üstüyle birlikte amcamıza teslim etmiş. Sağlığınıza amca. Bolu'da ise bir beyefendi koronavirüse karşı yapılan evde kal çağrısına dikkat çekmek amacıyla otomobilinin üstüne koyduğu tabuta hoparlör sistemi bağlayıp sela okutarak gezmiş ya. Beyefendiye yüksek sesle değil ya aracın mevzuata aykırı şekilde yüklendiği gerekçesiyle de iki yüz yetmiş beş lira para cezası kesilmiş. Moral bozmaktan da keşke üç bin beş yüz lira ceza kesilseymiş. Yani delirdi galiba insanlar. Zaten canımız sıkkın, iki nefes alalım diye cam açıyoruz.
Hmm.
Karşımızda sela ile geçen tekerlekli tabut ya.
Evet, bu çok garip. Nedense olmuyor.
Sevgili izleyenler, Kadıköy'ün simgelerinden biri olan Rex sineması maalesef tamamen kapandığını açıkladı. Kadıköy Belediyesi konuyla ilgili olarak salgın sonrasında simge olan bu sinema için belediyenin açıkladı.
Evet. Olduğu gibi.
Hoşça kal Rex. Yakında tekrar görüşürüz. Geçen hafta hatırlarsanız olası bir makarna kıtlığı haberi çıkmıştı. Bu hafta da prezervatif kıtlığı yaşanabileceğine dair bir haber çıktı sevgili izleyenler. Yan yana durduğunda sıralamanın anlamlı olduğunu fark etmeden bir bocaladım.
Evet, bunu böyle fırlıyor. Ve bunları üst üste koyabiliyorsunuz.
Geçen hafta makarna üreticileri telaşa
Şimdi ikinci arabaya geçiyorum. İkinci araba bence bundan nadir seriden çıkar. Monster Truck serisinden. Yine göstereyim. Bu sefer ilk arabayı açacağım. Evet. Yine galiba aynı seriden çıktı. Hmm. Hayır. Speed Demon serisinden Axle çıkmış. Evet, bu sefer daha kolay çıktı. Arabamız çok güzel. Çok çok güzel. otuz iki numara. Evet, şimdi aksesuara geçmek istiyorum. Çünkü hepsinde farklı bir aksesuar çıkıyormuş. Evet. Açıyoruz.
Evet. Şu anda çok şaşkınım. Anahtar çıktı. Evet, aksesuar olarak anahtar çıktı ve bu, evet, çok harika. İnanılmaz bir şey. Anahtarı buraya soktuğunuz an burası çıkıyor. Genellikle önde çıkıyor sanıyordum ama beni şaşırttı. Evet, şimdi acaba bakalım diğer rüzgarlığı nasıl? Evet, şu anda ben şok. Hı. Diğeri nereye gitti? İçinde. Evet, yine aynı şey. Evet arkadaşlar. Nedense ben yapamadım. Hı. Yoksa o yüzden mi? Evet. Ben yine şok. Evet, galiba o yüzden. Bir şey takmayı unutmuşum. Takmayı unuttuğum için olmadı. Evet, takmayı unuttuğum için olmamış. Evet. Kesinlikle o yüzden. Evet, bunları böyle üst üste koyabiliyorsunuz. Hmm.
Evet, aynı taktım ama nedense olmadı. Evet, baştan yapayım. Evet. Artık oldu. Evet, artık kesinlikle oldu. Artık arabalarımızı yerleştirebiliriz. Üçüncü ve son paketimize geçiyorum. Hı hı. Evet, bu sefer de yine ilk arabadan başlayacağım. Çünkü beni çok şaşırttılar. Hem de çok. Yani aksesuar olarak ana ara an, söyleyemedim. Anahtar çıktı. Ay. Affedersiniz, kamera kaydı. Evet, kesinlikle kayıyor. Evet, bu araba gerçekten çok iyi. Hem de çok. Ve son arabamız kesinlikle çıkmıyor ve çıktı. Evet. Yine ben şok. Evet, diğerlerinde daha kolay nedense. Evet. Hepsi bitmiş. Bu azıcık gıcır diyor. Ve bunun da rüzgarlığı çıktığına göre evet, bana Sub-Zero çıkmış. Bu kesinlikle Mortal Kombat'ta da var. Tam olarak böyle. Galiba hepsinin bir şeyi var diyeceğim. Evet. Birilerinin rüzgarlığı çıkıyor, birilerinin motorları çıkıyor, birilerinin turbo motorları çıkıyor, diğerlerinin de motorları çıkıyor.
Evet. Arabamızı da diğerlerinin yanına koyduk. Şimdi yine anahtarlıktan başlayacağım. Yani aksesuardan. Çünkü ben gerçekten çok şaşırttılar ve anahtar. Ama ne anahtarı? Acaba tuvalet anahtarı olabilir mi? Evet, yine aynı anahtar çıktı. Bu sanki farklı gibi geldi bana. Yok, aynı anahtar. Ve bakıyoruz son. Zaten hepsi aynı. Ve bu sefer çok dikkatli açacağım. Çünkü diğerini, affedersiniz, galiba diğerini buldum. Evet, buldum. Evet ve diğeri de buymuş. Böyle siyah bir parça. Ve son parça. Bunu gerçekten de çok dikkatli açmam gerekiyor. Evet, açıyorum. Açtım. Evet, bu da çok güzel bir şey. Evet, galiba diğerinin rüzgarlığının farklısı çıktı. Bakın. Evet, Sub-Zero'ya rüzgarlık çıktı. Zaten diğerinde de, yani Sub-Zero'da da rüzgarlık vardı. Evet, şimdi yapımına geçiyoruz ve artık nasıl yapıldığını öğrendim. Evet. Artık hepsi tamamlandı. Ve bir yarış yapacağım. Özelliklerini göstereceğim. Ve sonra video bitecek.
Evet, bu arada bunlar şeyle çıkabiliyormuş. Elle de çıkabiliyormuş. Evet. Şimdi bu arada ben balkondayım. Evet. Bunlar da aksesuarları. Üç tane takıcı. iki anahtarlık. Bir de böyle bir şey. Bir de böyle değiştiriciler çıktı. Ve şimdi yarışa geçiyoruz. Evet, bu yarışı koridorda yapacağım. Işığı açayım. Evet, şu anda birisi fırladı bile. Evet. Şu anda garajdan çıkıyorlar. Evet, şu anda çok zor. Üç arabayı aynı anda atacağım. Oldu. Olmamış. Kesinlikle olmamış. Evet. Bunda galiba tam oturtmadık. Evet, hemen bunu çıkartayım. Evet, bu uzun bir video oldu. Hem de çok uzun. Dakikaya bakıyorum. yirmi bir dakika. İzlemek isteyenler varsa izleyebilir. İsteyen varsa yarısını izler, yarısını sonra izler.
Evet, yanlış takmışım yine. Evet, arabanın üzerine oturmuşum. Evet, şimdi yarışımız başlıyor. üç, iki, evet, şu anda nasıl yapacağımı bilmiyorum. Evet. Galiba oluyor. Kamerayı tutmak çok zor. Bunu not alın. Eğer YouTuber olacaksanız kesinlikle ama kesinlikle kameranızı tutmayı yapın. Yani kameranızı düzenli ve neyse. Evet, şu anda yapamıyorum. Evet, böyle yapsam buldum. Çok mantıklı. Evet, şu anda üç arabada gitmeye hazır. üç, iki, bir. Evet. Ve şu anda üç arabada gitti ve kazanan kazanana bakılırsa, evet, kazanan bu araba oluyor.